Ev sahibinin avluyu yıkıyor. Şuradaki pompayla su çekiyor. Aslında bu tarımsal sulama için kullanılan bir su ama olsun. Avluyu yıkamak için de kullanılıyor. Abla kolay gelsin. Yok, ıslanmaz. Oo, sular geliyor. Bir tane yabancı kedi gördüler ama kedi kendini çok iyi savunuyor. Kaçırdın mı köpekleri? <laughs> Sen kimsin bakayım? Komşu sütçü ablaya geldik. Sütü buradan alıyorum. O da bugün çalışıyor galiba. Ne yaptığını soralım. Abla kolay gelsin.
Sağ ol.
Videoyu çekiyorum. Yanaşma da geldi. <laughs>
Ben fotoğraf çekmeye mi geldim?
Evet.
İyi, çek bakalım.
Fotoğraf değil, video. Ne yapıyorsun?
Ha?
Ne yapıyorsun?
Kapı.
He, tamam, kolay gelsin. <laughs> Ne yapıyorsun abi, güneşleniyor musun? İyi, kolay gelsin. Biraz daha yakından çek.
Sarced Sarıgerme plajındayız. Sahile doğru gidiyoruz. Plaj henüz açılmamış ama gelenler var, piknikçiler. Burada küçük bir hayvanat bahçesi var. Genelde tavus kuşları ve papağanlar var. Sağlık kabini var. Küçük bir tesis var belediyeye ait. Belediyeye ait değil, derneğe ait. Tesis şu tarafta. Yazın buralar dolu oluyor. Plaj da burada. Sabah 8-9 gibi açılıyor. Akşam 10 çıkılması gerekiyor. Çünkü karetalar buraya yumurtlayabiliyorlar. Yumurtlama alanı. Şu gördükleriniz kum zambağı. Sadece Muğla yöresinde yetişiyor. Beyaz çiçekleri oluyor. Henüz açmamışlar. Çok güzel. Zambak gibi. Zambak zaten de. Plaj bu. Mavi bayraklı. Giriş ücretli. Geçen yıl yaya olarak girerseniz 5 TL, arabayla girerseniz sanırım 30 TL idi. Bu sene zamlanmıştır muhtemelen. Arka kısımlarında oteller var. TUI Magic Life. Diğer kısımda da plaj var. Arka kısımda bunun.
Burası da Sarıgerme plajının belediye kısmı. Şöyle akarsunun yanında. Karşı tarafta da Robinson Otel var. Buradan görünmüyor ama buradan plaja gidiliyor. Belediyenin tesisleri henüz çok yeni. Geçen yıl yapıldı. Ağaçlar dikildi ama henüz daha tam büyümediler. Dolayısıyla Sarced plajından biraz daha az gölgeliğe sahip ama alan olarak daha fazla. Sahile şuradan gidiliyor. Belediyenin tesisi var. Ortaca Belediyesi'ne ait burası. Aperatif olarak yiyeceğiniz döner, tost gibi ve bazı içecekler mevcut. Duş, tuvalet yapılmış durumda. Daha önce yoktu. 2 yıl önce geldiğimde yoktu. Ama şu anda var. Burası da ücretli bir plaj, halk plajı. Ancak araçla ya da yaya girişi fark etmiyor. Burada sadece araç girişi var. Geçen yıl zannedersem 20 ya da 25 lira idi. Burası plaja giden yol. Kamping de yapılıyor aynı zamanda. Kamping alanı burası. Çadır ya da karavanla kalabiliyorsunuz. Henüz çalışmalar devam ediyor zannedersem. Sezon gelmeden. Belediyenin tesisi bu arkadaşlar. Henüz sezon açılmadığı için açık değil zannedersem. Bakın yok, açılmış. Giriş sadece açılmamış. Bakalım bu sene neler var. Yeni sezon fiyatları zannedersem. Fiyatlar da böyle. Denize karşı tesis. Geçen yıl bir şezlonglar vardı. Zannedersem bu sene de koyacaklar. İsterseniz burada yemek yiyebilirsiniz. Bugün komşum tarlasının bir kısmını sürdürüyor. Küçük kısım. Kendine yetecek kadar dediği bir kısmı sürülüyor.
Oldukça yoğun ot var. Sürüldükten sonra bu halde oluyor. Zannedersem otlar daha sonra tırmıklanacak. Ben henüz ekime başlamadım. Çok fazla derin sürdürmek istemiyorum ben. Bana ayrılan bölüm bir dönüm. İleride evimin yan tarafında. Yanaşma da buralarda. Ama yumurta yediğine dair söylentiler varmış. Göndereceğiz diyorlar, bilmiyorum. Sahiplenmek isteyen olursa sevimli bir köpek. Patinaj yapıyor. Seranın içindeyiz. Ev sahibimiz şu tahta sandık bir şeylerin içine ektiği fidanları viyollere ekiyor. Onu göstereceğim. Şu şekilde olacak. Birer ikişer tane. Abla kolay gelsin.
Sağ ol.
Önce bunları suladı. Toprağı yumuşatıyor. Yumuşattıktan sonra
Bacaklarım kaldı.
Şöylece çekip koyuyor. Şimdi buraya koydu. Buradan tek tek alacak.
Fasulye sulanacak. Sen de bundan tüpleyeceksen tüple.
Bunlar neydi?
Patlıcan.
Ha evet.
Bu herhalde değişik bir şey. Bunu azaltmışım ben.
Tamam. Patlıcan bende de vardı, daha ekmedim. Birkaç tane alırım denemelik.
Geç kalırım.
Yok kalmaz ya. Deneyimlerime göre, 2 yıllık deneyimlerime göre 15'ten önce olmuyor, Nisan 15'ten önce.
Hemen sulayan olmayacak.
Çok mu topraklı olmuş?
Kuru kuru. Kuru oldu parmak yeme.
Kuru mu? Ha şeyi diyorsun, viyoller. Viyollerdeki topraklar da kurumuş. Onları ıslatması da gerekiyormuş. Parmağıyla yapacak. Şunlar gibi ıslanmış olması gerekiyor. Kurumuş olursa girmiyormuş. Yanlarda da soğanlar var.
Her yer duman dolmuş ya. Her yer.
Duman oldu çünkü o ateşi sen yaktın.
Böyle yumuşatmadım olmadı.
Evet, yumuşatman gerekiyor.
Mesela bir gelen de kalkmasını bilmedi. Bu insanların işim var, kaydım var. Esnemekten bayılıp giderim, ben anlama hiç.
<laughs> Bak abla, kayıt altına bunlar. <laughs> Kesmezsen görürsün.
Kesmez zaten.
<laughs> İyi peki, sen bilirsin, kesmiyorum. <laughs> Ondan sonra o da izlerse
Ya bizim işimiz var, gücümüz var. İnsana bir anlayışlı olur ya.
<laughs> misafir gelmişti de <laughs> birkaç saat oturdu. <laughs> Çok oturduğunu düşünüyor. Misafir dediğin erken kalkar diyor. <laughs> İşim gücüm var diyor, hiç düşünmüyor diyor. <laughs> Pekala, sen istedin, kesmiyorum bunları. Olduğu gibi <laughs> yayınlayacağım.
Olduğu gibi yayınla. Bu ne ya?
Tamam peki. Sonra bana niye yayınladın deme ama. Nereye gidiyorsun?
Oraya baktım da.
Neye?
Tola tola.
Tuğlayı ne yapacaksın?
Altılar.
Ha. Oturmak için tuğla.
Biraz perspektif vereyim. Fotoğraflık bir görüntü aynı zamanda bu. Burası sıcakmış he. Şu altlardan hava delikleri var. Buralardan hem serinlik geliyor hem de hava alıyorlar. Yoksa çok sıcak oluyor. Isınan hava yükseldiği için buralarda yoğunlaşıyor. Altlar tabii soğuk.
Yandan bir kola götürüp beni. Ha, üstüne oturacağım.
Gelene kadar ben de kayıt yapıyorum ama şu ortada da bir tel var. Bu telle de asılacak bir şey varsa onları asıyorlar. Ya tabii uzman bir sera değil bu. Derme çatma yapılmış ama iş görüyor. Kışın kendi gıdalarını buradan çıkarabiliyorlar. Bakla falan ekiliyor. Bakla öbür tarafa ekilmiş galiba. Burada yok da. Ama hani lahana, marul.
Kedi eniklemiş.
Ne?
Kedi kedi.
Aa, nerede?
Otun arasında.
Yakında bir yerde mi?
Neredeyse düşüyormuş yere gördüm.
Görünüyor mu? Aa, bakayım bir.
Aldım anasının yanına atıyordum ben de.
Aa, bakayım bir.
Ha.
Kedi yavrulamış. Kedi yavrusu göstereceğim size. Sürpriz. Sürpriz, sürpriz, sürpriz.
Ha, otun arasında bak orada düşmüş de. Ha, anasının yanına koyuyordum.
Aa, şuradalar. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakayım, zoom'u yapacağım. Şu araya kedi
Elini çek fideresini. Kırılmıyor.
yok, görünmüyor. Heh. Kedi görünüyor da yavruları görünmüyor. Çok iyi yere gizlemiş. Oo, biricik biricik ben görüyorum ama biraz daha biricik görünüyor mu? Çok emin değilim. Aa, evet evet göründü galiba. 2 dakika bekleyemedin ha. Hemen başlamışsın. Dur bekle. Evet. Şöyle. Zoom'da kaldı kedi yavrularından sonra. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle. Abla elini tut, ben zoom yapayım. He. Şöyle.
Görükmüyor ki fidanların küçüklüğünde.
İki tane ben görüyorum sen. Senin gözün görmüyor.
Sen bir göz ameliyatı olman lazım. Katarak başladı tabii.
Olacak da götürecek insan yok.
Tamam gideriz bir gün. Sen muayene gününü al.
Çok da ya şey olmayı görün parmağıma yapışıyor.
Olmayacak mı şimdi? O ne?
O ne lan?
<laughs> Keçi.
İnekler.
İnekler ya da keçi gaz çıkarttı. <laughs> Ya ne komik video oldu bu. <laughs>
Yengen ineklerini çek.
Gülmekten bir süre <laughs> videoyu araya vermek zorunda kaldım. Şeyi göstereyim arkadaşlar. Şu yan tarafta ahır var. Hemen çok yakın. <laughs> Bir metre.
Arkaya çık, dışarı çık da çek.
Tam şu aradan göstereyim. Şu aradan bakınca <laughs> yani 1 metre falan şu mavi <laughs> görünen naylonun arkasında inekler var.
Görükmez kapalı orası.
<laughs> Hatta bir dakika şuradan göstereyim.
Ha, mağazanın arkasında olur.
Tamam yok oraya kadar gitmeyeyim. Şuradan ayağım. Seke seke. Şurası. Şu hemen arkada keçiler var. Şu bizim <laughs> içinde bulunduğumuz sera. Burada da keçiler, arkasında da inekler var.
Geçiyorsa geçeyim yanına.
Galiba keçiydi <laughs> gaz çıkaran. <laughs> Tamam.
Yeter gari.
<laughs> Tamam.
Bak fidan kana başlamış görün gari basırayı görün.
Sen ne?
Basırayı görün.
Karabasıra ne? Ha o.
Görün sarı basıra bak.
Ama onlar ha. Arkadaşlar böyle şeyler bir tür sarmaşık.
Heh, sılcan gibi.
Bunlar şey fidanları boğuyor. Görürseniz toprağa dikmeden önce ayıtlamanız gerekiyor. Ya da o fidandan tamamen vazgeçmeniz gerekiyor.
Bu topraktan geliyor demek ki.
Evet tabii ki topraktan geliyor.
Allah Allah, kökü var sanki.
<laughs> Kökü var tabii. <laughs> Köksüz nasıl yetişsin?
Şimdi pazarda al dediğinde bunu. Ay çok pahalımış derler. Yok öyle kolayla olmuyor bu iş.
Pazara gittiği falan da yok ama olsun yine <laughs> çok kızıyor.
Yani fidanı al dediğinde
Tamam, pazara gittiğinizde böyle homurdanmayın diyor. Çiftçilik zor diyor. Hani bazen pahalı gelebilir size ama aslında değil diyor. Onun emeğin karşılığı bile olmaz. Tercüme ettim size. Şöyle göstereyim.
Evet.
Yani herkese domates her şeye pahalı geliyor.
Dik abla. Öyle.
Çiftçiye göre pahalı değil.
Ya çiftçiye göre değil de insanların alım gücü düştüğü için öyle.
Alıcıya göre pahalı.
Politika da konuşuyoruz bu arada. <laughs> Kanalımızda sonra denetleme gelmiş.
Erdoğan'ı eleştirmeyelim de.
RTÜK, <laughs> Allah'tan <laughs> YouTube RTÜK'e bağlı değil. Yoksa kesin engellenirdik. <laughs>
Erdoğan'ı kötülemeyelim de başımıza iş buluruz.
Valla kötülüğüm ne olacak? Nasıl burası özgür bir medya. <laughs>
Erdoğan da izlemeyecek.
Her yere ekin diyor. Ekiyoruz işte, al buyur gel hadi destek ver bakalım diyeceksin.
He. Sakın izleyenler duysun. Dağları tepeleri ekin değiller.
<laughs> Hadi bakalım. Ha.
Ha.
Gel ek bakalım.
O zaman gübreyi göndersin.
Öyle manda sütüyle olmuyor.
Lafıyla olmuyor bu işler.
Evet. Destek ver çiftçiye.
Desteklesin, gübreyi versin, mazotu versin.
Evet.
Tarlalar boş kaldı.
Kamu stopumuzu da bu arada yapalım. <laughs> Kamu stopu değil aslında. <laughs> Muhalefet stopu olduk.
Şiştik artık.
Evet.
İçimize ata ata şiştik artık.
Çiftçinin feryadını <laughs> dinliyorsunuz.
Evet. Yeter.
Ya bir anda haklılar çünkü çoluk çocuk da başka şehire gezmeye diyorum pardon, çalışmaya <laughs> gittiği için gezmeye, çalışmaya. Çiftçilik yapacak insanlar kalmadı.
Aynen.
Dolayısıyla son nesil bunlar. Bu nesil de gittikten sonra Türkiye sadece ithalatla geçinebilecek.
Her şeye muhtaç olacak.
Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir şekilde çoluklarınızı, çocuklarınızı ya da kendiniz gidin çiftçilik yapın, öğrenin. Vallahi ben bile geldim öğreniyorum sonuçta. Değil mi?
Evet. Zamanla
Nasıl öğrendim ama değil mi abla?
öğrendim.
Bak arkadaşlar görüyorsunuz.
Sen
Ben şu anda dikim yapmıyorum ama hani çok dikim yapınca biraz geç geldim. Ben herhalde direkt toprağa dikeceğim. Biraz bekliyorum toprağın ısınmasını. Bir kısım şeyleri domates, biber onları evin içinde ışıkla büyütüyorum. Onları gösteririm bir ara size. Şöyle oluyor arkadaşlar. Genelde ikişerli bitiyor. Bir tanesi çıkmazsa diğeri çıkmış oluyor. Garanti böylece. İki tane çıkarsa da iki tane aynı kökten dikebiliyor ya da ayırabiliyor. Ayırırsanız da sorun olmuyor. Toprağın biraz gevşek olması gerekiyor. Toprak hazırlanmasını daha sonra başka bir videoda gösteririm.